Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sürpriz yumurta kutusundan çıngırak yapacağız. Yani marakas. Burada kaşıklarımız var. İşte gri ve gri ve pembe kaşığımız var. Burada sarı, pembe ve yeşil kutularımız var. Burada süslemek için eşyalarımız var. İsterseniz siz süsleyebilirsiniz. Biz süsleyeceğiz arkadaşlar. Burada e, işte bantım var, klasik. Burada da renkli bantlarım var. Bir, bir beyaz, bir de yeşil. Burada yapıştırıcı makasım var. Burada da mercimeğim var.
Yağmurcuğum, hangi yumurta kutusunu tercih ediyorsun?
Pembe.
Tamam. Pembe kutunu açabilirsin.
Açtım.
Şimdi içine mercimekleri koy bakalım.
Tamam. Hepsini döküyorum.
Şimdi kutunu kapat.
Arkadaşlar şimdi kapattım.
Arkadaşlar, kutunun açılmaması için bantlayacağız.
Evet.
Yağmurcuğum, hangi renkle bantlayalım?
Yeşil.
Tamam. Bantlarken Yağmur'a yardımcı olmak istiyorum. Birlikte yapalım. Yeşil renkli bandımız vardı. Bu bizim elektrik bandı. Siz de istediğiniz şekilde herhangi bir bantla, süslü, renkli çeşit çeşit bantlar var. İsterseniz normal izole bantla da bantlayabilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Biz böyle renkli bantlarla yapmak istedik.
Şimdi tut bakalım Yağmurcuğum. Yan şeklinde tut. Tut şu şekilde yan.
Tabii ki de.
Şuradan tepesinden tut. Hı. Ben bu şekilde bu yumurtanın açılıp içinden mercimeklerin dökülmemesi için bantlıyoruz.
Evet. Bantlıyoruz arkadaşlar şimdi. Annemle.
İşte bantladık.
Şimdi keselim.
Kestik. Oldu.
Evet arkadaşlar bakın. Oldu.
Şimdi yumurtamızı neye yapıştıracağız Yağmurcuğum?
Bence kaşık.
Evet, kaşıklara yapıştıracağız. Ama kaşıklara yapıştırmak için ne kullanacağız?
Bant.
Hayır, sıcak silikonla yapıştıracağız. İstediğiniz şekilde silikonla tutturabilirsiniz. O sıcak silikonu Yağmur'un kullanmasını istemiyorum. Pembe kaşıkla mı yapalım yoksa beyaz kaşıkla mı yapalım?
Pembe bence.
Tamam. Şimdi pembe kaşığımız bu sıcak olduğu için arkadaşlar ben yapmak istiyorum Yağmur için.
Evet.
Şurasına Sıcak silikon sıkıyorum.
Arkadaşlar ben çocuk olduğum için annem benim için yapıyor.
Evet, sıcak olduğu için tehlikeli olabilir. Buralarını az miktarda koydum.
Arkadaşlar siz de ailelerinizle, aileleriniz yapsın bence bu işi siz de yapıyorsanız.
Evet, çünkü tehlikeli olabilir.
Evet.
Bu şekilde buradan tutturuyoruz, yapıştırıyoruz. Tabii kaşıklarımız bu şekilde üst üste gelecek. Buradan sopası gibi olacak. Biz de rahatlıkla elimizde çıngırağımızı sallayabileceğiz. Şimdi bunu sabitlemek için Yağmurcuğum buradan tutar mısın?
Evet. Tabii.
Peki buradan bir bant yapacağız. Hangi renkte bant yapalım Yağmurcuğum?
Hmm, yeşil.
Yeşil mi olsun yine?
Hı hı.
Tamam. Beyaz da yapabiliriz istersen.
Aynı renk olmuş. Tamam, beyaz olsun o zaman.
Tamam, nasıl istersen onu yapalım.
Ya da renkli görünsün, aynı olsun şurası. Ondan yeşil olsun ya.
Tamam.
Yeşil yeşil.
Buradan tutar mısın?
Tabii tutarım.
O, şu şekilde tutmanı istiyorum.
Nasıl? Tamam. Arkadaşlar kaydı ya.
Hı, çok sıkıştırdın. Birazcık rahat bırak.
Rahat bırakınca kayabilir anneciğim. Ben en iyisi.
Yeşille mi yapıyoruz yine?
Evet.
Tamam. Biz şimdi yeşille bunu da bantlayacağız.
Evet arkadaşlar. Kaşıkların çünkü çıkmaması için şuralara güzel tutabilelim diye.
Evet.
Annem bizim için bantlıyor gene.
Al bakalım Yağmurcuğum. Marakasın tamam.
Evet arkadaşlar, bakın marakasım tamam. Bakın. Evet arkadaşlar, marakasım hazır. Şimdi marakasımı süslemek istiyorum. Ben beyazlarla süslemek istiyorum arkadaşlar. Beyaz kurdelelerle.
Yağmurcuğum, bu plastik olduğu için onları yapıştırman zor olur. Onları da ben senin için sıcak silikonla yapıştırayım mı?
Tabii.
Bir saniye. Birazcık silikon sıkıyoruz arkadaşlar. Yağmurcuğum neresini süsleyelim?
Ee, şurası.
Buralarını mı süsleyelim?
Evet.
Tamam. Böyle mi kalsın?
Evet.
Tamam.
Arkasına da diğerini yapıştırabilir miyiz?
Tabii ki. Arkasına da aynı şekilde yapıştırıyoruz.
Evet arkadaşlar. Annem yapıştırıyor. Tabii ki de.
Evet arkadaşlar, süsledik.
Evet arkadaşlar. Marakasım, marakasım hazır. Ben burada kardeşim için, kardeşim için bir tane daha marakas yapmıştım. Evet arkadaşlar. Şimdi marakaslarımızı alıp haydi dans edelim. Evet arkadaşlar. Şimdi dans edelim.
Marakası salla, sağa sola salla. Marakası salla, sağa sola salla. Haydi durma koşa koşa salla. Haydi durma koşa koşa salla. Yukarıda salla, aşağıda salla. Yukarıda salla, aşağıda salla. Etrafında döne döne salla. Etrafında döne döne salla. Marakası salla, sağa sola salla. Marakası salla, sağa sola salla. Haydi durma koşa koşa salla. Haydi durma koşa koşa salla. Yukarıda salla, aşağıda salla. Yukarıda salla, aşağıda salla. Etrafında döne döne salla. Etrafında döne döne salla.
Bir daha. Evet arkadaşlar, marakasımız çok güzeldi. Ben çok eğlendim. Siz de evlerinizde böyle güzel marakas yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi ben dans ettim, eğlendim. Siz de böyle dans ederek eğlenebilirsiniz. Hoşçakalın arkadaşlar.